Sevgili günlük. Babam işe giderken yüzüne beyaz bir bez bağlıyor. Hayalet gibi görünüyor. Arkadaşım Mary artık okula gelmiyor. Öğretmenimiz onun uzun bir uykuya daldığını söyledi. Ben de uyumaktan korkuyorum günlük. Ya ben de o kadar uzun uyursam? Sokakta ip atlarken söylediğimiz o şarkıyı artık söylemiyoruz ama aklımdan çıkmıyor. Bir kuşum vardı, adı Enza. Pencereyi açtım, uçtu girdi içeri influenza. Artık penceremi hiç açmıyorum.
İnsanlık tarihi felaketleri hep gürültüyle hatırlar. Top sesleri, yıkılan binalar, çığlıklar. bin dokuz yüz on sekiz yılında dünya, büyük savaşın gürültüsüyle sağır olmuştu. Herkes ölümü siperlerde, hardal gazının içinde ya da bir şarapnel parçasında bekliyordu. Ama ölüm beklenen yerden gelmedi. Mermilerden daha hızlıydı, gazdan daha sessizdi. Top sesleri sustuğunda dünya çok daha korkunç bir sesle tanıştı. Ciğerleri sıvı dolan milyonların boğuk hırıltısı. Bugün elli ila yüz milyon insanın canını alan tarihin en büyük seri katilinin izini süreceğiz. Kansas'ın tozlu ovalarından, İstanbul'un işgal altındaki sokaklarından, Alaska'nın donmuş topraklarına uzanan bir trajedi. Hazırsanız maskelerinizi takın. bin dokuz yüz on sekize geri dönüyoruz. Her şeyin başladığı yer sanılanın aksine İspanya değildi. Lanet Amerika'nın kalbinde, Kansas'ın ıssız Haskell County kasabasında uyandı. Ocak bin dokuz yüz on sekiz. Doktor Loring Miner hastalarında bir gariplik sezdi. Genç, güçlü kuvvetli çiftçiler bir anda yere yığılıyor ve hızla ölüyordu. Doktor Miner Washington'ı uyardı. Burada ters giden bir şeyler var dedi. Ama savaşın bürokrasisi içinde bu hayati uyarı kaybolup gitti. Virüs o kasabadan çıkmak için mükemmel bir araç buldu. Amerikan ordusu. Tarih on bir Mart bin dokuz yüz on sekiz. Camp Funston askeri üssü. Sabah kahvaltısından önce kampın aşçısı Albert Gitchell revire girdi.
Nasıl oldun asker?
İyi değilim komutanım.
Başım ağrıyor dedi. O sıfırıncı hastaydı. Öğle yemeğinde revirde yüz asker vardı. Akşam olduğunda sayı bini geçmişti. İlk domino taşı devrilmişti.
Virüs gemilere bindi, okyanusu aştı ve Avrupa'daki siperlere ulaştı. Peki Kansas'ta doğan bu hastalığa neden İspanyol gribi dedik? Cevap basit: sansür. Savaşan ülkeler A B D, İngiltere, Fransa, Almanya. Gazetelerin salgın haberi yapmasını yasaklamıştı. Moral bozmak yasaktı. Ama İspanya tarafsızdı, sansür yoktu. Madrid'de insanlar ölürken gazeteler bunu özgürce yazdı. Dünya basını da suçluyu ilan etti. Hastalık İspanya'da, bu onların hastalığı. Tarihin ilk ve en büyük yalan haber kurbanı İspanya oldu. on sekiz sonbaharı, ikinci dalga. Virüs mutasyon geçirmişti. Artık sadece hasta etmiyor, boğuyordu. Doktorlar buna heliotrop siyanoz diyordu. İnsanın rengi canlı iken ölü rengine dönüyordu.
Tıbbi raporlara şunu yazamıyorum. Çaresiziz. Ama gerçek bu. Bir saat önce sapasağlam olan, hemşireyle şakalaşan o dev gibi asker, iki saat sonra nefes almak için çırpınıyor. Ve o renk, o lanet olası heliotrop mavisi. Yüzlerinde o rengi gördüğümde artık nabızlarını kontrol etmiyorum. Çünkü o renk ölümün imzasıdır.
Doktorlar çaresizdi ama asıl cehennemi yaşayanlar o koğuşlarda sabahlayan hemşirelerdi. Camp Devens reviri artık bir hastane değil, bir morgtu.
Bugün on iki asker daha öldü. Artık onları saymayı bıraktım. En kötüsü de morgda yer kalmaması. Onları koridorlara üst üste yığmak zorundayız. Dün gece bir askerin ayağına bastım. Çünkü yerde yatanların arasından geçecek yer kalmamıştı. Bize cesur olun diyorlar. Ama ben cesur değilim. Sadece çok yorgunum ve korkuyorum. Çünkü bu sabah boğazımda o lanet gıcıklanmayı hissettim.
Hastaneler dolduğunda sıra mezarlıklara geldi. Philadelphia'da sistem çökmüştü. Tabut bitti. İnsanlar sevdiklerini gömecek toprak bulamıyordu. Şehirde sadece tek bir ses yankılanıyordu. Mezar kazıcıların kürek sesleri.
Patron geldi. Artık tek tek gömmeyi bırakın. Uzun hendekler kazın dedi. Anlıyor musunuz? İnsanları patates çuvalı gibi üst üste o çukurlara atıyoruz. Tabut bitti. Marangozlar artık viski kutularından tabut yapmaya çalışıyor. Dün bir kadını gömdüm. Kucağında bebeğiyle birlikte. İkisini ayırmaya kimsenin gönlü el vermedi. O an küreği bırakıp kaçmak istedim. Ama yapamadım.
Çaresizlik hataları beraberinde getirdi. Dönemin mucize ilacı aspirindi. Doktorlar hastalara bugün güvenli sayılan dozun neredeyse on katını veriyordu. Doktor Karen Starko'nun araştırmasına göre binlerce insan virüsten değil, aspirin zehirlenmesinden ölmüş olabilir. Ciğerlerinde sıvı toplanan insanlar şifa niyetine kendi boğulmalarını hızlandıran ilaçlar içiyorlardı. Salgın sınır tanımıyordu. Osmanlı İmparatorluğu, savaş, işgal, yokluk ve şimdi de paçavra hastalığı. İstanbul aydınları şehrin üzerindeki bu ölü toprağını günlüklerine kaydettiler.
İstanbul, sanki üzerine ölü toprağa serpilmiş bir mezarlık gibi. Dün Beyoğlu'nda tramvaya bindim. Kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. Bir çocuk hapşırdı. Tramvaydaki herkes irkildi. Sanki bomba patlamış gibi çocuğa baktılar. İnsanlık öldü efendiler. Cenazelerimizi yıkayacak imam bulamıyoruz. Fakir mahallelerde ölüler evlerde kokmaya başladı. Bu, savaştan da ağır bir imtihan.
Savaş bitti, salgın söndü. İnsanlık bu travmayı unutmayı seçti ama bilim peşini bırakmadı. bin dokuz yüz doksan yedide Alaska'nın donmuş topraklarında Lucy adı verilen bir kadının cesedinden virüsün genetik kodları çıkarıldı. Bu, kuş kökenli bir H bir N bir virüsüydü. Saint Louis şehri önlem alıp kurtulurken Philadelphia'nın tören yapıp yok olması. Bugün taktığımız maskeler, sosyal mesafe kavramları hepsi bin dokuz yüz on sekizde ödenen o ağır bedellerin mirasıdır. Haskell County'deki o gübre kokusundan İstanbul'daki paçavra hastalığına bin dokuz yüz on sekiz pandemisi bize tek bir şeyi öğretti. Sınırlar haritalardadır. Biyolojik dünyada sınır yoktur ve insanlık ancak bilimle ve dayanışmayla hayatta kalabilir.